Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın İşler, siz şunu mu demek istiyorsunuz? Yani Sayın Kılıçdaroğlu o konuşmasında Erdoğan Türkiye'yi bir maceraya götürmek istiyor. Uyarısını mı dikkate aldığınızda siz şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Suriye'ye sokmadınız? Onu mu demek istiyorsunuz? Açık bir gerçek vardır. Türk Silahlı Kuvvetleri, daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti vatan toprağı olan Tayyip Erdoğan'ın Davutoğlu'nun ifadesiyle Trakya'dan, Anadolu'dan hiçbir farkı olmayan Süleyman Şah Karakolu'nun, Süleyman Şah Türbesi'nin saygı karakolunun olduğu alanı terk edip kaçmıştır. Kaçmıştır. Bunu başka hiçbir açıklaması yoktur. Şimdi başarıyla kaçtınız. Bununla övünüyorsunuz. Bunu bakın işte diyor, demek istiyorsunuz ki Sayın Kılıçdaroğlu, Erdoğan Türkiye'yi maceraya sürüklemek istiyor. Biz ona kulak verdik. Türkiye'yi maceraya sürüklemedik. Bakın Sayın Kılıçdaroğlu başka bir şey söylüyor. Siz Suriye ile ilgili tezkere getirdiniz buraya. O tezkere 2 Ekim 2014 tarihinde kabul edildi. Baştan sona Esad'ı eleştiren, Esad nedeniyle Suriye'ye Türk Silahlı Kuvvetleri'nin girmesi gerektiğini gerekçelendiren bir tezkere. Esad'ı yıkmak üzere Suriye'ye gitmeliyiz diyorsunuz. Sayın Kılıçdaroğlu da Türkiye'yi maceraya götürüyorsunuz diyor. Bu tezkerede bir tane cümle kullanmışsınız. Bir cümle. Öte yandan uluslararası hukuk uyarınca Türk toprağı kabul edilen Süleyman Şah Saygı Karakolu'na dönük güvenlik riski artmıştır. Bunu niye yazıyorsunuz buraya? Vatan toprağına, Anadolu'ya, Trakya'ya saldırı olursa meclisten yetki mi alacaksınız? Hayır, milleti kandırmak için, milletin duygularına seslenmek için Süleyman Şah'ı buraya yazdınız ama korktunuz, kullanamadınız. PKK ve PYD işbirliğiyle, onların desteğiyle o türbeyi oradan taşıdınız, vatan toprağını orada bıraktınız.